Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli bir yazmayla geldim. Yazmam şöyle rengarenk cıvıl cıvıl bir yazma. Markası Reyhan. Şöyle iplerimi de içindeki renklerden kullanacağım. Gri, mor ve hardal sarısı. Zeminde zaten çakıl taşı kendi rengiyle yaptım. Hazırladım. Güzel, kibar, gösterişli bir model. Şöyle birlikte arkadaşlar yapmaya başlayalım. Başlamadan önce bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımız var. Hepsi kanalımıza hoş gelmişler. Şöyle ipimizi sardık. Başlıyoruz hanımlar. Şöyle bir, iki, üç zincir çekerek sıradaki tığ batıya batıp kapatıyorum. Siz bunu başlangıç olarak hesaplayın hanımlar. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ batıya batıp kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ batıya batıp kapattım. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya kapatıyoruz. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya kapatıyoruz. Bu şekilde on beş tane oluşturacağız. Küçücük yuvalar oluşturacağız. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya kapatıyoruz. bir, iki, üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, üç tane daha yapacağız. Sıradaki tığ batıya kapattım. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya kapattım. bir, iki, üç, sıradaki tığ batıya kapattım. Evet, bu şekilde tığ battığımızın üzerine küçük yuvalar şeklinde on beş tane yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip yazmamızın tersini elimizle çevirip bir, iki değil üçüncü yuvaya batıp kapatıyoruz. bir, iki zincir, yazmamızın düzünü çeviriyoruz. Şöyle on zincirden oluşan bir yuva oluşturduk. Bir tane dolayıp yuvaya batıp iki ve iki şeklinde ilmeklerimizi çekiyoruz. Bir tane dolayıp aynı yuvaya batıp bir, iki ve iki şeklinde ilmeklerimizi çekip trabzanlar oluşturuyoruz. Bir tane dolayıp aynı yuvaya batıp bir ilmek bir, iki ilmek bir ve iki ilmek bir defada, bir kere de üç defada çekiyoruz. Tekrar bir tane dolayıp aynı yuvaya batıp bir, iki, iki şeklinde kapatıyoruz. İki tane dolayıp aynı yuvaya batıp şimdi iki tane dolamaya geçtik hanımlar. Öncekileri birer tane doladık. Şimdi iki tane doluyoruz. Bir, iki ilmek bir, bir ilmek bir, iki ilmek bir ve son iki ilmeği de bir kere de çekeceğiz. Beş defa da kapatıyoruz. Bu şekilde. İki tane dolayıp aynı işlemi yapıyoruz. Bir, iki, bir, iki ve iki şeklinde beş defa da kapatıp beş tane trabzan oluşturduk. üç tane dolayıp altıncı trabzanımızı bir tık daha uzun yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki ve iki şeklinde kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya batıp kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yuvaya batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yuvaya batıp kapatıyoruz. Bu şekilde üç tane pıtırcık oluşturuyoruz ve yaptığımız trabzanı sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi aynı yuvaya batıp kapatıyoruz hanımlar. Şu şekilde bir yaprak oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya batıp kapattık. Geri kalan kısmını sık iğne yaparak zincirimizin devam ediyoruz. bir, iki, bu şekilde üç, dördüncüyü aynı yuvaya batıp kapattık. Bu şekilde hanımlar. Birazdan süslemesini birlikte yapacağız. Tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya batıp bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. üç zincir. Benim cimcime geldi. iki, üç. Sıradaki yuvaya battık. bir, iki, üç. Sıradaki yuvaya batıp kapattım. bir, iki, üç. Sıradaki yuvaya batıp kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şöyle gri ipimizi alıp ben e, mor ve hardal sarısı yapmışım. Şu an griyi alacağım. Size gri ipimle diğer süslememizi yapacağız. Göstereceğim arkadaşlar. Hangi tarafta? Evet arkadaşlar, tığımızı ipimizi sabitleyip şöyle yaptığımız yaprağın içinde beşer zincirden oluşan üç tane yuva oluşturmuştuk. O yuvaların ilkine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip şöyle ilmeğimi tığımın üstünde biraz uzatıp zincirin etrafından dolayıp bir tane ilmek daha alıp topluyorum. Şöyle tığımın üzerinde zincirimizin etrafından dönüp ilmeklerimizi topluyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmek toplayıp ilmeklerimizi, ipimizi dolayıp içinden çekip kapatıyorum. Şöyle bir fıstık yapıyoruz. Yuvamıza batıp kapatıyoruz. Tekrar sıradaki yuvaya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Aynı işlemi devam ettiriyoruz. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğimizi tekrar bir tane dolayıp içinden kaydırıp kapatıyoruz hanımlar. Şöyle yuvamıza batıp sabitledik. Sıradaki yuvaya batıp kapattım. bir, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar ilmeklerimizi toplamaya başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğimizi topladıktan sonra içinden kaydırıp tekrar kapatıyoruz. Sıradaki aynı yuvaya batıp sabitliyoruz. Bu şekilde hanımlar bir zincir çekip kapattım. Şimdi ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde hanımlar iplerimi yakayım, size modelimin tamamını göstereyim. Şöyle birazcık fazlalığını alalım. Bu şekilde modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı, şirin bir model. Yazmamıza da çok yakıştı. Ben çok sevdim, çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle ütülenince de harika duruyor. Yakından göstereyim sizlere. Tabii bu ütülenince düzeltilecek. Şöyle. Modelimiz çok tatlı oluyor. Denemeye değer, yapmaya değer bir model. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.